Müslümanların geri kalması Müslümanlığından dolayı mı yoksa Müslümanlığı terk ettiklerinden dolayı? Müslümanlık ilmi, çalışmayı, gayreti, tüm güzellikleri emrederken bunlar ilimden, çalışmadan, gayretten, teknolojiden uzak kalıyorsa İslam'ın emirlerine tabi olmamaktan kaynaklanan bir geri kalmışlığın adıdır bu. Bakın ne diyor? Her Müslümanın her sıfatı Müslüman olmadığı gibi her kafirin her sıfatı kafir değildir. Şimdi bakıyorsun Müslüman da kafir sıfatı var. Yalan söylüyor, üçkağıtçılık yapıyor değil mi? Ne yapıyor? İnsanları kandırıyor falan. Kafir sıfatı bunlar. Kendisi Müslüman ama kafir sıfatı var. Öbür tarafta adam kafir ama Müslüman sıfatları var. Doğru söyler, kimseyi kandırmaz, hak yemez, şunu yapmaz, bunu yapmaz. cenab Hak kafirdeki Müslüman sıfatını, Müslümandaki kafir sıfatına galip kılmış. Şimdi İslamiyet hak dini ise Müslümanlar niye perişan? Bununla alakalı tarihçi hayatta çok güzel bir cevap var. Onu bahsettikten sonra buraya geçeceğiz. Diyor ki tarih bir ilimdir diyor. Tarih de aslında nedir? Pozitif bir bilim dalıdır. Belgeler tarihteki delillerdir. Aynı fende felsefede deney gözlem yolu olduğu gibi tarihte de belgeler konuşur. Diyor ki tarih en büyük şahittir ki Müslümanlar İslamiyet'e ne zaman yapıştılarsa, dine ne zaman sarıldılarsa o zamana nispeten çok terakki etmişler, dünyaya hükmetmişler, ilimde, fende, felsefede zirvelere tırmanmışlar. Ne zaman İslamiyetten ellerini gevşettilerse perişan olmuşlar, sair milletlerin ayakları altında ezilmişler diye tarih bunun en büyük delilidir diyor. Bu durumda Müslümanların geri kalmasının, perişan olmasının sebebi İslamiyet değil de İslamiyeti terk etmek olduğu anlaşılıyor, doğru mu? Yani nereden belli? Çünkü İslam'a ne zaman yapıştılarsa çünkü İslamiyet ilim, bilim, fen, felsefe her konuda en zirvelere taşıyan bir din. Sonuna kadar ilim Çin'de dahi olsa öğrenin. İlim müminin yitik malıdır. Nerede bulsa sarılır diye bütün ilme, felsefeye, düşünmeye teşvik eden bir din olduğu için İslamiyet'e sarılıp da geri kalan hiç olmamış. Fakat sair dinler tam tersi. Onlar da ne kadar Hristiyanlık mesela, ne kadar Hristiyanlığa sarıldılar. Kilisenin yönetimi altına girdilerse o zamana nispeten geri kalmışlar. Çünkü ilmi bilimi düşünmeyi yasaklayan kilise yönetiminin altında ne yapmışlar? Orta çağın karanlıklarını yaşamışlar. O yüzden bazıları çıkıp da Avrupa dini terk etti terakki etti. Biz de dini terk etsek biz de yükseliriz diye mantıksız bir ifade kullanabilirler. Buna vereceğimiz cevap budur. Biz ne zaman dini terk ettiysek geri kaldık. Onlar ise dinlerini ne zaman terk ettilerse terakki ettiler. Bunun da en büyük sebebi biz hakkı ve hakikati terk ettik dini terk ederken. Dolayısıyla batıla yaklaştık. Batıl bizi geri bıraktı. Onlar ise dini terk ederken bozulmuş tahrif olmuş batıl bir dini terk ettikleri için hakka yaklaştılar. Yani artıyı terk ettikçe insan eksiye yaklaşır. Eksiği terk ettikçe artıya yaklaşır. O yüzden onlar dinlerini terk ettikçe terakki ettiler. Biz onları taklit ettik. Dini elimizi terk ettik, perişan olduk, dinden elimizi gevşettik, hali hazır bu vaziyete düştük. Öyleyse bizim geri kalmamızda dinin tesiri veya herhangi bir etkisi yok. Aslında dini terk edişimizin çok büyük bir tesiri var. Çünkü dine ne zaman yapıştıysak dünyaya hükmetmişiz, üç kıtada at oynatmışız, o devrin en büyük buluşlarını biz yapmışız bizzat. Ben tarihçi olarak bunun bir sürü delillerini görmüşüm. Kendim de bizzat buna şah şahit olmuşum. Yani elimizdeki belgeler, evraklar bunlar da nedir? Tarihte bir ilimse, tarihte belgelerle konuşuyorsa bu da bir akli ve mantıki delildir. Bunu inkar etmek için ortadaki bütün alametleri, belgelerin tamamını inkar edip ortadan kaldırmak lazım. Bir. İkincisi, şimdi Müslümanların geri kalmasında ve perişan olmasında dinin etkisinden daha çok dinden uzaklaşmanın tesiri var dedik. Neden? Bakın Müslüman olmayan insanların da mesela diyelim Avrupa'da, Amerika'da, şurada, burada, bilimde, şurada, medeniyette terakki etmelerinde yine dinin tesiri var. Bunun da sebebi, şurada çok güzel bununla alakalı bir izah var, bir delil var, muazzam bir mana bu. Yani bakıyorsunuz Müslüman olmayan bir adamda öyle bir Müslüman ahlakı var, çoğu Müslümanda yok. Müslüman olan bir adamda da öyle bir gavur fıtratı var. Çok gavur da yok. Bu neden kaynaklanıyor? O Müslümanın İslam'a sarıldığından dolayı değil, İslam'ı terk ettiğinden dolayı. Öteki de bakın hakikata yaklaştığı için İslam'ın hakikatlarını İslamiyet başlığı altında değil de sair yerlerde akılla, mantıkla, vicdanla bulup onlara yapıştığı için orada terakki etmiş. Şimdi dinin kaynağı dörttür. Kitap, Sünnet, icma ümmet var. Kıyası fukaha var. Şimdi kitapta sünnette yoksa nereye bakılır? Ümmetin icmağına kıyası fukaha. Bir de diyor ki Peygamber Hazretleri bir de diyor vicdan var. vicdan. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam sahabe efendilerimizi dünyanın bir tarafına gönderirken eğer karşınıza bir mesele çıkarsa Kur'an'a bakın, sünnetime bakın, ümmetin icmağına bakın. En son diyor ki vicdanınıza sorun. Rahatsa yapın diyor. Bakın vicdan da dinin kaynaklarından bir tanesi miş Aklı selim, doğru düşünen bir akıl da dinin kaynaklarından bir tanesidir. Öyleyse biz hakikatları dinden öğrendik. İslamiyet bize ulaştırdı. Onlar da vicdanla, akılla, düşünerek, deneme yanılma yoluyla yine aynı hakikati ne yaptılar? Bulup yapıştılar. Bakıyorsunuz İslam ahlakıyla yaşar gibi bir hal onlarda görünüyor. Ha, bunu da neyle bulmuşlar onlar? Yine dinin, fıtratın bir kaynağı olan çünkü İslamiyet fıtrat dinidir. İnsan kendi vicdanını, fıtratını, aklını, mantığını dinlese İslamiyet'in hakkatını, aslını bulur. Şimdi bununla alakalı şurada çok güzel bir nokta var. El hakku yalu bizzat hem akıbet murattır. Ey arkadaş, bir zaman bir sail dedi. Madem el hakku yalu haktır. Yani hak her zaman üstündür. Elak yağlı bu demek. Madem hakkın her zaman galip geldiği, üstün geldiği haktır, doğrudur. Neden kafir Müslüme kuvvet hakka galiptir? Öyleyse madem hak batıla galipse kafirler niye Müslümanlara galip? Kuvvet niye hakka galip? Nedir bu hal? Nedir Müslümanların bu perişanlığı? Dedim dört noktaya bak bu müşkil hallolur. Bu soruya tam dört tane atom bombası gibi cevap veriyor. Müthiş cevaplar ama. Dedim dört noktaya bak bu müşkilde de hallolur. Birinci nokta şudur. Her hakkın her vesilesi hak olması lazım değildir. Öyle de her batılın her vesilesi batıl olması yine lazım değildir. Neticesi şu çıkar. Hak olan bir vesile batıl bir vesileye galiptir. Dolayısıyla bir hak bir batıla mağluptur. Ne demek bu? Yani adamın davası hak. Fakat hak davaya hizmet ederken kullandığı yöntem yanlış. Mesela adam İslam'a hizmet edeceğim diye ortaya çıkmış. Yalan söylüyor, kurnazlık yapıyor, bilmem şunu yapıyor, bunu yapıyor, dolandırıcı. Şimdi bu şekilde bu dine hizmet edilmez. Bak davası hak fakat vesilesi, vasıtası yanlış. Veyahut davası hak, hak din, İslamiyet. Fakat adam samimiyetsiz, ihlassız. Şimdi bakın amaç hak araç batıl. Dava hak vesile o davaya hizmet etmek için seçilen yol yöntem araç vasıta batıl. Dolayısıyla ha öbür tarafta da Hedef batıl. Batıl bir din, batıl bir anlayış, ateizm veyahut başka bir şey. Adam şimdi İslam düşmanı, batıl bir yol. Ama adam o davaya hizmet ederken hak bir vesileyi seçmiş. Vesilesi, vasıtası, aracı hak. Yani adam bakıyorsun o davada samimi İhlaslı anlatıyorlar mesela. Stalin, adam mesela Marx, Marksizmin kurucusu. Batıl bir yol. Yıkılmış gitmiş zaten insan fıtratına uygun olmadığı için. Adam insan ömrüne sığmayacak kadar kitap yazmış. Gece uykularını feda etmiş. Ayağından kendini asıp kan basıncı beynime gitsin de sabaha kadar kitap yazayım diye. Ne ihlasla ne fedakarlıklarla o davayı dünyaya yaymaya çalışmış ya. Bak batıl bir dava ama vesilesi, vasıtası hak. Şimdi diyor ki bir tane dava var hak vesilesi batıl bir tane dava var batıl vesilesi yani vasıtası yöntemi hak Hak davanın dava adamı samimiyetsiz, batıl davanın dava adamı da samimi ve ihlaslı. Dolayısıyla diyor ki, hak bir vesile, batıl bir vesileye galiptir. Yani batıl davaya samimi çalışan, hak davaya samimiyetsiz, riyakar veyahut ihlassız bir vaziyette uğraşana galiptir. Bakın ne oldu? Şimdi yine hak batıla galip gelmedi mi? Batıl yolda giden, batıl bir caddede giden adam hak bir vesileyi kullandığı için, ha vesilesi hak olduğu için hak yolda gidip de batıl vesileyi kullanana galip geldi. Yine aslında hak batıla galip geldi. Fakat hakkı batılda giden insanlar tuttuğu için, batıla da hak yolunda giden insanlar yapıştığı için, dolayısıyla ne yaptı Cenab-ı Hak? Batılı hakka dünyada galip kıldı. Adam şimdi, deyin mesela bakın. Yanlış bir yolda gidiyor fakat yöntemi doğru. Bu da doğru bir yolda gidiyor fakat yöntemi yanlış. Dolayısıyla doğru bir yöntem yanlış bir yönteme ne yapıyor? Galip geliyor. Doğru yolda gidenin davası yanlış yolda gidenin davasına dolayısıyla mağlup oluyor. Allah muhafaza. İkincisi, ikinci nokta şudur. Her Müslümin her vasfı Müslüm olmak vacip iken, haricen hemden vaki sabit değildir. Öyle de her kafirin her vasfı kafir olmak, küfründen neşet etmek yine lazım değildir. Her Müslümanın her sıfatı Müslüman olmadığı gibi, her kafirin her sıfatı kafir değildir. Bu çok önemli bir nokta. Müslümanların geri kalması Müslümanlığından dolayı mı yoksa Müslümanlığı terk ettiklerinden dolayı mı? Müslümanlık ilmi, çalışmayı, gayreti, bütün güzellikleri emrederken bunlar ilimden, çalışmadan, gayretten, teknolojiden uzak kalıyorsa öyleyse İslam'ın emirlerine tabi olmamaktan kaynaklanan bir geri kalmışlığın adıdır bu. Bakın ne diyor? Her Müslümanın her sıfatı Müslüman olmadığı gibi her kafirin her sıfatı kafir değildir. Şimdi bakıyorsun da kafir sıfatı var. Yalan söylüyor, üç üçkağıtçılık yapıyor değil mi? Ne yapıyor? Bak insanları kandırıyor falan. Kafir sıfatı bunlar. Kendisi Müslüman ama kafir sıfatı var. Öbür tarafta adam kafir ama Müslüman sıfatları var. Doğru söyler, kimseyi kandırmaz, hak yemez, şunu yapmaz, bunu yapmaz. Bakıyorsun şimdi ne diyor bakın? Cenab-ı Hak kafirdeki Müslüman sıfatını Müslümandaki kafir sıfatına galip kılmış. Dolayısıyla yine ne oldu? Kafirdeki Müslüman sıfatı hak mı? Müslümandaki kafir sıfatı batıl. Hak batıla galip geldi. Hakkı kafir tuttuğu için, batılı mümin tuttuğu için kafir mümine ne yaptı? Bu vesileyle galip gelmiş oldu. Bakın buradaki yine Müslüman'ın mağlubiyetinin altında yatan sebep asla İslamiyet değil. Tam tersine İslam'dan uzaklaşmak, kafir sıfatları taşımaktan kaynaklanan bir geri kalmıştır. Demek bir kafirin Müslüm olan bir vasfı, Müslim'deki la meşru vasfına galip olur. Bil vasıta o kafir daha o dahi ona galiptir. Hem dünyada hayatın hakkı şamil ve amdır. O rahmeti ammenin bir cilve i imanidar, onun bir sır hikmeti var, küfür mani değildir. Demek buradan çıkarılacak sonuç şu. Yani Müslümanların geri kalmasının sebebi İslamiyet değil, tam tersine İslam'a tabi olmamaktan kaynaklanan bir haleti ruhiyemiş. Sonra her Müslümanın her sıfatı Müslüman olmadığı gibi her kafirin her sıfatı kafir değildir. Dolayısıyla Müslümandaki kafir sıfatı kafirdeki Müslüman sıfatına mağluptur. Şu andaki Müslümanların hali vaziyeti daha çok bunu gösteriyor. Yani biz İslam'ı hakkıyla yaşayamadığımız için, üzerimizde çok kafir sıfatları göründüğü için oradaki kafir dediğimiz insanlar da onlar da dinlerim İslamiyet olmasa bile akılla, ilimle, mantıkla İslam esaslarını hayatlarına bir düstur olarak kabul ettikleri için yalan söylemiyor, hak yemiyor, hukuku çiğnemiyor. Şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bak, İslam esaslarına yapıştıkları için onların yapıştıkları hak, bizim yapıştığımız Batı'la galip gelmiş. Hatta şu anda hukukçular diyorlar ki Avrupa'nın şu andaki Avrupa Birliği Anayasa'sı yüzde 78 Osmanlı'nın son dönem kullandığı şeriat anayasa'sıyla mecelle dediğimiz kanunla yüzde 78 örtüşüyor. Olmuş. Ne demek bu? Bak gün geçtikçe akıl, mantık ne yapıyor? 1400 sene sonra onlar Kur'an'ın 1400 sene önce vahiy ile gösterdiği noktaya akılla, ilimle, fenle, felsefeyle düşünerek vicdanla ne yaptılar? Dinin başka bir yöntemiyle geldiler. Şimdi dillerinde bir şehadet eksik. İnşallah o şehadeti de getirip yine hakkın batıla galip olduğunu gösterecekler.